Dernek dernek dedik ama derneği tam anlatamadık. Biraz da derneğe değinelim.
Evet, derneğin e, adı Tekel Bayileri Yardımlaşma Derneği. E, derneğin e, kurulma sebebi e, birlik, beraberlik ve e, tekel bayilerin tek başına değil de birlik olduğunda neler yapabileceğini görmesi için e, ve birlik olduktan sonra da e, neler olabileceğini e, insanlara anlatmak için kurduk. Kurduk diyebilirim çünkü kurucu üyelerinden biriyim ben de.
Birlik olmanın ve dernek olmanın size getirdiği faydalar nedir?
Şöyle anlatabilirim ben bu durumu. Biz kendi dükkanlarımızda eskiden derneği kurmadan önce bir firmayla konuştuğumuzda bizi kimse muhatap almıyordu. Yani tek başıma, çünkü bir tekel bayi ne kadar güçlü olabilir ki deniliyordu firmalar açısından. Ama şimdi herhangi bir İstanbul'da veya Türkiye'nin içinde bir tekel bayinin başına bir şey geldiğinde Tekel Bayileri Yardımlaşma Derneği adını arıyorum denildiğinde bir kurumsal kimlik olduğu için insanlar sizi kayda alarak sorunlarını dinleyerek sorunları çözebiliyorlar. Bu da bir birliğin gücüdür.
Peki derneğiniz diyelim ki herhangi bir doğal afette bir başımıza bir olay geldi ya da bir sigorta firmasına ihtiyaç duyduk. Bu gibi alanlarda bir, ne gibi katkıları var?
Şöyle, e, derneğin öncelikle bir avukatı var. E, bu avukat bize yasalarla genelgeleri, e, her şeyi anlatsın diye ve bizlere yardımcı olsun diye anlaşmalı olduğumuz bir avukat büromuz var. E, bir sigorta firmamız var. Anlaşmalı olduğumuz sigorta firması bize ait değil. Bir de muhasebecisi var. E, sigortası çok önemli bizim için, sigorta olayı. Çünkü hırsızlıklar ve gasplar e, bizim sektörümüzde maalesef olan bir durum. Bu yüzden sigorta için de e, firmaların şunu bize diretiyorlardı. Sigara ve alkolü hiçbir şekilde poliçeye yazmıyorlardı. Ta ki bizlerin anlaşmasına kadar. Bizim anlaşmalardan dolayı şimdi hem e, sigara hem de alkol poliçede yazdığı için e, kayıplarının yüzde doksanını e, firmadan, sigorta firmalarından şu an temin edebiliyoruz. on bin liralık bir hırsızlık olduğunda sadece bize üç bin T L veriyorlardı. Bu kadar çok azdı. E, bu kestikleri para bizim için çok önemliydi. Biz de o yüzden e, bir sigorta firmasıyla anlaşarak bunun içine, e, poliçenin içine sigara ve alkolü de kattık. Bu katkımızla sayesinde e, hırsızlık olduğunda, yani on bin liralık ürün çalındığında bize dokuz bin liraya geri veriyorlar. Sadece bin lira kesiyorlar. Bu da derneğin çok da büyük gücü olmuş oluyor.
Yani poliçe oranı yüzde otuzdan yüzde doksana çıkmış durumda.
Evet, evet. Bu şekilde derneğin bir katkısı oluyor bayilere. Muhasebe anlamında da güvenilir bir insana muhasebe tutturmamız lazım ve yılda her ay ödediğimiz muhasebe parasını minimuma indirerek anlaşma yaptı. Derneğin daha da katkıları olacak. Mesela X bir firmayla anlaşma yapacak. Dernek üyelerine daha ucuz ürün temin edebilecek. Dernek üyeleri daha ucuz aldığı için de halka daha ucuz satacak ve tercih edilecek. Bu yönde dernek adımları var. Bankalarla anlaşmaları olacak. Bunlar için adımlarımız var. Bunları yavaş yavaş adım adım ilerliyoruz.
Derneğinizin tüzüğünde bir aidat toplanması vardır.
Var. Her şehirde olduğu gibi ya da her dernekte olduğu gibi bizim tüzüğümüzde de bir miktar var. Bu miktarı alıyoruz ama bu e, ticaretimiz gereği çok az bir para olarak görebiliriz.
Cüzi bir miktar.
Söyleyebiliriz. Evet, çok az diyebiliriz.
Hukuksal bir destek sağlıyor musunuz?
Sağlıyoruz. Evet. Şimdi bizde bir de şöyle bir durum var. yirmi iki yasası diye başımızda bir yasa var. Bu e, yasayla alakalı sürekli bayilere cezalar kesiliyor. Tutanaklar tutuluyor. Bunları resmi yoldan bir şekilde başvurmamız gerekiyordu. Sağ olsun avukatımız bu konuda bayağı bir bilgili. Ee, insanlarla iletişime geçerek çoğu tutanağı iptal etti diyebiliriz. yirmi iki yasası.
Peki biz bir tekel bayiyiz. Herhangi bir hukuksal problem yaşadığımız zaman bizi savunmak için, bizim bize destek olmak için yanımıza gelen birileri oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Şöyle e, dernek yöneticileri var, ilçe temsilcileri var, e, dernek başkanı var. E, bunlar bir şekilde size ulaşıyorlar. Yani e, senin sorununu biz duyduğumuz takdirde ya da herhangi bir sorun olduğunda sorunu çözmeye çalışıyoruz.
Manevi olarak da destekte bulunuyorsunuz.
Tabii ki hem yanında oluyoruz, maddi olarak da olduğumuz oluyor. E, bir meslek grubumuz ya da meslektaşımızın zorda kaldığında ilk yanında hissedecek kişilerin bizlerin olmasını istiyoruz. Bunda da birkaç örnek de sunabilirim. Ee, yakın bir zamanda olan e, İzmir'deki depremdeki bir tekel bayimizin e, dükkanı tamamen yok olmuştu. Buna da bir yardım e, edilmişti dernek aracılığıyla. Tabii neden İzmir diye özellikle söylüyorum. Biz aslında İstanbul'da kurulan bir derneğiz ama e, Türkiye'deki bütün tekel bayileriyle yardım, yardımcı olmak için de e, çaba gösteriyoruz ve onları, onlar için de adımlar da atıyoruz. E, Diğer şehirlerdeki dernekler kurulması için de dernek başkanımız e, bugün de hem tüzüğümüzü göndererek bunlara yardımcı oluyor, hem dernek avukatıyla da bunlara bilgi amaçlı sunarak derneklerin kurmalarını istiyoruz.
Derneğinizi daha ileri taşımak için, daha fazla büyüyebilmek için amaçlarınız, atacağınız adımlar var mı?
Var, evet, şöyle bir ildeki aynı tüzükten beş ayrı ilde de dernek kurulduğunda konfederasyon kurulabiliyor. Bizim de en büyük amacımız zaten bu. beş ayrı ilde dernek kurulduğunda aynı tüzükle konfederasyona geçebiliyoruz. Konfederasyon demek ürün alıp satmaya yetkisi olması demek. Aynı zincir marketlerde olduğu gibi bir ürünü bir yerden toptancıdan daha ucuza alıp kendi dükkanlarımızda daha ucuza satıp halka daha ucuz temin edebilme hakkı sahip olacağız. Bunu amaçlıyoruz zaten. Çünkü zincir marketlerle aramızda bazı ürünlerde uçurum oluyor fiyat anlamında. Bu uçurumu yok etmek için konfederasyonu kurmamız gerektiğini düşünüyoruz.
Konfederasyonun gücüyle daha da güçlenmek istiyorsunuz.
Evet, hem halka da tekel bayilerinin yine aynı, çünkü biz ürünü bir koli aldığımızdaki iskonto oranıyla yüz koli aldığımızdaki oran çok farklı oluyor. Zaten zincir marketlerdeki aramızdaki fark bu yüzden oluyor. Bunun önüne geçebilmemiz için de konfederasyonu kurmamız gerekiyor.
Peki size neden güvenelim biz?
Ya bu, bu bugün yönetimde ben oluyorum.
Derneğinize üye olalım.
Yarın başkası olabilir. Kim olduğu hiç önemli değil. Önemli olan Tekel Bayileri Yardımlaşma Derneği'ne üye olan kişiler muhakkak bunun bir faydasını görmüşlerdir ve göreceklerdir de. Bunu çeşitli organizasyonlarda da yapıyoruz. Kahvaltılarda, eğlencelerde, pikniklerde kendimizi göstererek, yani çalışmalarımızı onlara anlatarak da güvenlerini sağlamaya çalışıyoruz. Zaten aynı e, şeyin içinde olduğumuz için hepimiz de tekel bayi sonuçta. Herkes birbirini tanıyor. Tanıdığım için de güvence bir anda kendiliğinden oluşuyor diyebilirim. E, şöyle de bir durum var. E, sadece kişi olarak Ayhan Aydın veya Başkan Erol Dündar veya yöneticilerden herhangi birini olarak isim olarak adlandırmıyoruz. Biz, biz bir çalışma yaptığımızda sadece derneğin adını kullanıyoruz. E, Tekel Bayileri Yardımlaşma Derneği adına bunu yapıyoruz. Diyoruz ki bizden sonraki gelen herhangi bir yönetim de aynı görevi devam edebilsin diye. Çünkü kişi olarak yaptığımızda bizim üstümüze kalıyor bazı şeyler. Kişiye kalmasını istemiyoruz. Yönetim olarak yeni kişiler geldiğinde e, yine aynı platformda çalışabilsinler istiyoruz. Güven, güven anlamında da bunun sağlanması bizim için daha iyi.
Kurumsal bir güvene dayanıyor aslında.
Tabii kurumsal, daha kurumsal oluyorsun bu şekilde.
Pekala, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Anladığım kadarıyla derneğiniz bir toplum dayanışması, meslek grubu dayanışması sağlıyor.
Evet.
Toparlayacak olursak son söylevleriniz nedir Ayhan Bey?
Şöyle, bizlerin e, dernek yöneticileri olarak inan e, çok adımlar atıyoruz. Çok e, ailemizden ve işimizden fedakarlık göstererek tekel bayilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, benim bir dükkanım var, bir ailem var ve aynı şekilde dernekle de uğraşıyorum. Bir tekel bayi dükkana gelip sadece işlemine bakıp akşamın evine gidebiliyor. Ama biz nasıl yapıyoruz bir yönetici olarak? Sabahleyin yine dükkanımıza geliyoruz. Akşam dükkanı kapattıktan sonra gece toplantı yapıyoruz. Biz her gece ya da iki gecede bir, üç gecede bir, geceleyin saat bir ile ikiden başlar toplantılarımız sabah beş altıya kadar sürer. Eve hiç gitmeden sabah kahvaltı yapıp tekrar dükkana geliriz. Yani böyle işlemler aracılığıyla kurulan bir dernek var ortada. Çok büyük bir emek var. Bu emeğe karşılık e, tek istediğimiz şudur tekel bayilerinden: birlik, beraberlik olarak bu derneği ayakta tutmalıyız. Derneğimizin hissesinden tek başına olmadıklarını anlatmak istiyoruz herkese.
Ayhan Bey, katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bütün meslektaşlarıma sevgiler, saygılar.